Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Salih Metin. Bugün sizlere Lenovo Ideapad 715 ISK laptopundan bahsedeceğim. Bu laptopu 2016 Mart ayında satın almıştım. 3500 Türk lirasına. Yaklaşık 4 sene oynadıktan sonra 2020'nin Mart veya Nisan ayı gibi kapanma sorunu yaşadım. Oyundayken bilgisayar bir anda kapanmaya başladı. Başlarda sıcaklıklardan dolayı olduğunu düşünüp termal macun değişimi yaptırmak istemiştim. Ama bundan öncesinde servise götürüp bakımını yaptırmak istedim. İstanbul Maltepe servisine gittiğimde, öncelikle şöyle söyleyeyim, İstanbul'da Sancaktepe servisine gitmiştim. Ancak orada daha yeni cihazların servise götürüldüğünü belirterek beni Maltepe servislerine yolladılar. Maltepe servisinde ise sorunumu anlattım. Oyundan kaynaklı kapanma sorunu. Daha doğrusu bilgisayar yüke girince kapanıyor. Özellikle ekran kartı yüke girdikten bir 10 dakika falan sonra kapanıyor laptop bir anda kendi kendine. Bunun üzerine Lenovo Türkiye servisi, Maltepe servisinde bu sorunu belirttim. Bunun üzerine de onlar benden belli bir miktar ücret istediler sorunun tespit edilmesi için. Ayrıyeten bana bakımlarının da yapılacağını belirttiler. Ben de tamam dedim, parayı verdim. Daha sonrasında ise bayrama denk geldiğinden dolayı biz memleket, yani Elazığ'a gitmek zorunda kaldık. Laptopu ise bir akrabamız vasıtasıyla bize yolladı. Yani bir akrabamız vasıtasıyla bize yolladılar. Değişen Ayrıca bana bu sorun tespitinden sonra teklif vereceklerini e-posta yoluyla ve de bu teklifleri e-posta yoluyla ileteceklerini söylediler. Babamın numarasını verdiğimden dolayı ve de e-posta adresini verdiğimden dolayı teklif ona gitmişti. Sadece bir teklif bize verdiler. O da anakart değişim talebiydi. Yaklaşık 4500 TL ücreti vardı, işçilik dahil. Yani ben de tamir ettirmedim tabii doğal olarak. Sonuçta 3500 TL'ye almıştım ve de 4500 TL anakart değişim masrafı çok büyük bir sayıydı. Sonrasında ise bu sorunu Nvidia'nın ve Lenovo'nun global ve de Türkiye forumlarında araştırmaya koyuldum. Gerek Türkiye'de gerekse dünyada bu sorunu yaşayan birçok, hatta birçok demeyeyim, bütün kullanıcılar bu sorunu yaşıyor. Buna karşın Lenovo herhangi bir adım atmadı. Herhangi bir cevap da yazmamış kendi forumlarında. Ama birçok insan adaptörünü değiştirmiş, pilini değiştirmiş ancak yine de oyundayken kapanmaya devam ediyor.
Ya bu sorun az önce bahsettiğim gibi herhangi bir adaptörden, pilden veya kullanıcı kaynaklı bir hata değil. Sıcaklıktan kaynaklı bir hata da değil. Örneğin termal macunu değiştirdim. Arctic MX4 sürdüm. Çok kaliteli bir macun, bilirsiniz belki. Buna karşın herhangi bir değişim olmadı. Yine kapanmaya devam etti. Yani sıcaklıklar da 55 dereceye geçmiyor neredeyse. Ancak dediğim gibi yine de bu sorun devam ediyor. Yani sorunu size daha da net anlatabilmem için birkaç örnek daha vereyim. Mesela stres testine işlemciyi koyduğumda herhangi bir kapanma gerçekleşmiyor. Ancak ne zaman ki ekran kartını stres testine tabi tuttuğumda bilgisayar bir anda kapanmaya başlıyor. Bunun sebebi benim kendi tahminim anakartın güç yolunda bir sorun var. Kronik bir sorun var. Çünkü bu laptopu alan bütün kullanıcılar bu sorunu yaşıyor. Yani regülatörde, kapasitörde bir kronik sorunlu parça var. Anakart üzerindeki bir parça ve o parçadan kaynaklı bilgisayar yüke girdiğinde kapanma yaşıyor. Daha doğrusu kapanıyor. Bunun üzerine ben de Lenovo'nun global forumuna konu açtım. Kaldı ki birçok insan forum açmış. Ancak hiçbir şey yapılmadı bunun üzerine. Türkiye'deki bazı forumlarda, örneğin Technopat, sosyale konu açan birçok kullanıcı da var. Ancak dediğimiz gibi kimse bir çözüm bulamamış. Bunun sebebi de basit. Laptop kronik sorunlu çünkü. Üretimsel hata olduğundan dolayı da biz kullanıcıların yapabileceği herhangi bir şey yok. Benim tavsiyem laptop alırken iki kere düşünün. Ben şahsen böyle bir laptopta, ya böyle bir kronik bir laptopu satın alacağımı bilsem tabii ki de almazdım. Ancak yani yapabileceğimiz bir şey de yok. Yani keşke bir şey olsaydı. Yani servise götürüyorum, anakart değişimi istiyorlar. Ya faraza ki ben tamir ettirdim. Yine bir iki sene sonra aynı sorun meydana gelecek. Çünkü bu anakart kronik problemli, kronik sorunlu, daha doğrusu laptop. Bundan kaynaklı yani değişimi talep etmek de mantıksız. Ya olacağını bilsem değiştiririm belki ama yine aynı sorun meydana gelecek. Bunun bir garantisi de yok. Bu sebepten ötürü laptop alırken, daha doğrusu Lenovo laptop alırken iki kere düşünün. Bu tip kapanmanın önceki başka cihazlarında da olduğunu okudum internette. Bir laptop alırken 300-400 TL daha kıyın. Gidin MSI, Asus gibi daha böyle kendini kanıtlamış, en azından yani daha az sorun çıkartan laptoplara bulaşın derim. Yani diğer türlü benim gibi mesela sorun yaşayan insanlara Lenovo'nun tutumu bile belli. Müşteri hizmetlerini arıyorum. Diyor ki işte garanti dışı vesaire kaldı. Bizim yapabileceğimiz bir şey yok. İşte ben rapor oluşturdum ama geri dönüş beklemeyin vesaire vesaire. Rezalet üstüne rezalet. Yani yemin ederim bakın bir laptop kronik sorun olabilir. Bu çok doğal bir şey. Ancak bunun çözülememesi, servis desteğinin yetersiz kalması, hatta servis desteğinin sunulamaması çok İnsanı üzen bir şey. Yani Lenovo bu konuda bizi üzdü. Ben şahsen Lenovo'ya güvenerek bu laptopu satın aldım. Üstüne o dönem 1000 dolara yakın bir para da ödedim bu laptop için. Gelin görün ki böyle bir sorun meydana geldi. Bakın yani teknoloji şans işidir. Bir şey demiyorum. Bazı kronik, yani bazı modeller sorunlu olabilir, kronik sorunlu olabilir. Ancak marka bu konuda desteğini geri çekmemeli. Marka bu laptopları geri çağırmalı ve tamir ettirmeli ki en azından kendi kullanıcısını kaybetmesin. Yani Lenovo bizi bu konuda üzdü. Özellikle Türkiye servisi yetersiz kaldı. Yani dünyada bu sorunu yaşayan bütün, daha doğrusu bu laptopu satın alan bütün kullanıcılar bu sorunu yaşıyor ve herhangi bir adım atılmıyor. Buna da çok üzgünüm. Dediğim gibi şahsen laptop, yani eğer yeni bir laptop alacak olursam bir daha da Lenovo'ya bulaşır mıyım? Asla. Çünkü bu konuda beni çok üzdüler. Yani ucuz olacağını bilsem dahi birkaç bin TL daha koyup gider düzgün kendini kanıtlamış bir markanın laptopunu alırım. Diğer türlü dediğim gibi böyle basit bir sorunda bile, basit demeyeyim ama yani böyle bir kronik sorunda bile bir elinizden gelen bir şey yok. Demek istediğim bu kadardı arkadaşlar. Yani İstanbul'a gittim. Yani normalde bir iş için gitmiştik. İşte orada tamir ettirelim dedik. Yani bir dünya uğraş, gittik, geldik falan filan. Tanımadığımız yerler, işte tanımadığımız bir şehir. Ona karşın yani işte bütün bu olanlarda yani insanı çok üzüyor. Size de tavsiyem yani bu konuda yani böyle bir tutum sergileyen markanın laptopunu satın almayın. Bakın net söylüyorum. Eğer bu şekilde kullanıcısına değer, yani bu şekilde değer veriyorlarsa biz de o şekilde değerini vereceğiz ve ben şahsen ileriki hayatımda bir daha da bu markaya bulaşmam laptopları için. Ben size süreci çok detaylı anlatmadım. Yoksa yani İstanbul'daki yaşadığım şeyler vesaire onlara da değinsem video uzardı. Ama ben uzatmak istemedim. Yani şimdilik bu kadardı arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Maalesef ki bu laptopu alan herkes de bu sorunu yaşıyor. Bir çözüm bulabilirsem kendi başıma size mutlaka paylaşırım. Şimdilik yani yapacağım, yani yapmayı düşündüğüm şey bu laptopu böyle profesyonel şekilde anakart tamiratı yapan yerlere götürmek. Götürdükten sonra da eğer bir düzelme meydana gelirse elbette ki bunu videoya belirteceğim, yeni bir video yaparım. Sizlere de durum belirtirim. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.